Bu biraz dağıldı gibi.
Küçük bir yol kazası diyelim.
Yani hiçbir yerde de söylemiyordu ki dağılacağını.
İşte o internet tarifleri hep böyle yol kazalarına davetiye çıkarıyor. Ama kötü gözükmüyor gerçekten. Yani ben ilk yaptığımda daha kötü olmuştu.
Yani yiyebilecek misin?
Yiyeceğiz tabii. Yaptın o kadar. Yani kapakta biraz kirlendi ama olsun olsun. Gayet güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sen yemeyecek misin? Gerçekten tadı gayet iyi. Hem hepsi dağılmamış da.
Şu hazırladığınız sürpriz. Yani Mert'le. Ne olduğunu söylemedin. Ne oldu? İyi misin?
Önemli bir şey değil.